Antalya'da baş döndüren trafik yaşandı. Gece yarısına kadar liderler ikili görüşmelerde Suriye ve terörizmle mücadeleye ilişkin yol haritalarını belirledi.
Türkiye çok önemli bir ortak olmuştur.
G-20 zirvesinde en dikkat çeken görüşme Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama arasındaki zirveydi. 65 dakikalık görüşmeden Esad'la devam edilmemesi konusunda uzlaşmaya varıldığı ortaya çıktı.
Sayın Barak'la aynı zamanda Suriye'de DAEŞ'le olan mücadeleyi ele alma fırsatımız oldu. Koalisyon güçleri noktasında bundan sonraki süreçte atacağımız adımları da değerlendirme fırsatını bulduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ev sahibi statüsüyle yaptığı toplantıdan sonra ise zirvenin yapıldığı otelin her bir köşesinde ayrı bir görüşme vardı. Amerikan Başkanı Barack Obama, Rusya Devlet Başkanı Putin'le 45 dakika boyunca bir araya geldi. Viyana üzerinde anlaşılan Suriye'deki siyasi süreç konusunda Obama ve Putin mutabakata vardı. Yeni Suriye politikası hem Washington hem de Moskova yönetimleri tarafından açıklandı. Akşam saatlerinde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan konuk devlet başkanlarıyla çalışma yemeğinde bir araya geldi. Yemekte yine Suriye, uluslararası terörizmle mücadele, mülteci sorunu, ekonomi, istihdam gibi başlıklar ele alındı. O çalışma yemeğinde ise farklı görüntüler ortaya çıktı. Yemek sonrası liderler G-20 Türkiye Dönem Başkanlığı aile fotoğrafı için de imza attı. Baş döndüren görüşme trafiği gecenin ilerleyen saatlerine kadar sürdü. Amerikan Başkanı Barack Obama, Rusya Devlet Başkanı Putin görüşmesinin yanı sıra Putin, Almanya Şansölyesi Angela Merkel'le de yine Suriye ve mülteci krizi çerçeveli bir araya geldi. Başbakan Ahmet Davutoğlu da G-20 zirvesinin ilk günü sonunda konuk devlet başkanları onuruna bir resepsiyon verdi. Yapılan organizasyonda Başbakan Ahmet Davutoğlu da birçok görüşme yaptı. O zirvelerden biri de Almanya Şansölyesi Angela Merkel'leydi. Başbakan Ahmet Davutoğlu ve Almanya Şansölyesi Merkel 45 dakika süreyle bir görüşme yaptı.
We are expecting you to Antalya during the winter.